Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni Bay Yanlış dizisinin e, Özgür'ünden yepyeni resmi sizlerle paylaşıyorum. Can Yaman kendi Instagram hesabında yepyeni resmini paylaştı ve tüm e, sevenleri e, Can Yaman'ı beğeniler yağdırdı. Ve e, Bay Yanlış dizisinin e, dokuzuncu bölümünün ikinci fragmanı da yayınlandı. Muhteşem sahnelere şahit olacağız ve Özgür gitgide e, Ezgi'ye aşık oluyor e, ve Serdarsa e, Ezgi'ni e, çok seviyor ve Ezgi ile birlikte oluyor. Ve Özgür ise bu durumda çok kötü oluyor. Ezgi ise e, Özgür'ü çok seviyor. E, Serdar ise e, onun için hayatının e, doğru insanı e, ve Özgür ise Bay Yanlış. Bakalım dizimizin sonu nereye varacak? Yani Ezgi e, seçim karşısında ve e, diğer tarafta Özgür Bay Yanlış, diğer tarafta Serdar onun için Bay Doğru. Bakalım hangisini seçecek? Ve sizler de izleyip görebileceksiniz arkadaşlar.